Doran kalkanı mı alsak, kara mühür mü alsak? Aklımda deli sorular var şu an. Doran Shield alalım.
After this, all of Elysia will know what I'm capable of.
Sakin ol şampuan.
Lives are short, unlike my legacy.
Okey. Benden önce gelecek.
Kneel before me or bleed out.
Aman diyeyim kanka. O ne ya? Keser miyim ki bunu?
My rule is iron.
Bilemiyorum. Zor.
Will is steel.
Nice. Tık.
My is merely the first of many.
İttirebilseydik keşke ya. Ben zaten base atacağım ya. O yüzden sıkıntı yok. Bir de red buff'ım var. Tamam.
Power is a weapon, and I do love a weapon.
Adamla oyun oynuyorum şu an ama Shaco bir gelse E atsa öldüm. Word Ignite'ını aldık.
Nation's not finished, and neither am I. I am the queen of assassins. I won my throne. I want
Hadi alın bunu da alın patatese. Ne oldu? Gülüyordunuz oğlum. He? Aslan parçaları.
Çekmeyin oğlum, bizi beğenmezler. Köylü gibi.
Aga kill, al kill alamadım lan oradan. Dur bakayım, belki şey yaparız. Keseriz onunla. Gelmeye çalışıyorum ama. Yok, kaçtı o ya. Seni kesmek istemiyorum ama zorluyorsun beni.
They fear my weapon. I am
Ulti açacaktım ben gelseydi.
Word word. Minyonları kaybettirdik. Ve üstüne Nashor aldım yani. Daha ne oğlum? on iki daha belirgin. Ve yaşınız da biraz da olsa uyuyor. Bence ona da bir şansını denemeni. <laughs> Bence bir onda da şansını dene. Olmazsa da olmaz. Yapacak bir şey yok. Dur, beni görmedi.
After this, all of Elysia will know what I'm capable of.
Bizim çocuk öldü ölecek. Ay, yardım et, yardım et.
Murder isn't
Allah.
for my
<laughs> Bıçağım nereye düşüyor abi ya? Ay. <laughs> Abi kıvı kıvıyı yanlış yaptın. <laughs> Yok oğlum, doğru yaptık da duvara gitti ya. Duvarın arkasına gitmese pasif kesmiştim.
For years, the a queen's versatility and an assassin's
Tamam. Ya ama adam tutturamamış zaten ya. Keko.
Hail to the queen!
Aha.
Power is a weapon, and I do love a weapon.
Lan ne, niye gidiyorsun? Ananı avradını beş yüz yedim bir şeyden. Anlık kesiyorduk ama.
I killed for this crown. Fear what I'll do now.
<laughs> Bana gel bana. Oğlum öldün lan. Man ya Rabbim, oh my god, what was that? Lanet olsun ki oynuyoruz bu oyunu ya. Ananı. Bu sefer öldük. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor şu an?
Oha ne oluyor? Ne yapıyorsun lan? Ezreal iyi oynarsa keser ya. Ölme ihtimali yok iyi oynarsa eğer. Yok varmış. Aa ultisi gitti Viego'nun. Öleceğim lan. Yanlışlıkla Q tutturursa öldü. Abi şaka gibi çar ya gerçekten. Kalıyor değil mi ondan sonra?
Touch my stuff.
Aa kesmiştim. Oha adamın W'su bana vurdu mu? Hayda nasıl vurdu ya?
Al al al.
Tamam kim kaldı bak. Tek fight'ta Baron'u aldık şu an. Birazdan da bir fight atıp oyunu bitireceğiz. Abi onu yapma ya. Ah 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 ah. Oğlum ya kesiyordum. Hepsini kesiyordum. Ananı. <laughs> Bunu hiç düşünmedim lan. Sete de hiç dikkat etmedim biliyor musunuz mu? Her neyse. Aa bu Twitch'te Yuumi kesin şey yapacak. Böyle mid'e gelip Yuumi Q falan atmaya çalışacak. Öyle yapıyorlar ya.
They're short, unlike my legs. Heal by fire. Die by decree.
Lan First Blood'u ben alamadım. Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Kneel to my throne.
Senin Allah belanı versin ya çocuk.
Ay çok güzel T P attım. Çok güzel T P attım ama adamlar bana gelmiyor lan. Gelseniz oğlum bana.
Reigns long.
Allah belanı. <laughs> Kaçırmayın o adamları. Kaçırma kaçırma. Lan! Gel de şuraya bir ward at lan. Ben olsam atmıştım şimdi.
Weaker rulers show mercy.
Ayarlı. T R kata bir olmuşsun. H O mu? Nasıl yani? Nasıl lan? Harbi mi diyorsun? Uy chat. Aman tanrım.
Baba, baba ya
After this, all of Elysia will know what I'm capable of.
lanet olsun ya. Çok... Baba birinciyi koymuş, birinciliği koymuş ya. Kardeşim bak. Bu videoya like atmıyorsan başka hiç video like atma. Öyle söyleyeyim sana. Dünya birinciliğini istiyorsanız bu videoya beş bin like gelsin, direkt dünya birincisi olacağım. Çok ciddiyim. Oo, Red'ini de alayım seni şöyle.
Diplomacy is overrated.
Mis. Enayi. Allah kahretmesin.
I, I command you to die.
Bu kadar.
My favorite part of ruling is the executions. Execution is at hand!
Kanka sen niye kaşınıyorsun ya?
I was go, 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 go!
Helal. Yani çok sıradan şeyleri almazsın. Her zaman yaptığımız şeyleri. Böyle ep-, çok epik bir şey varsa tık. Bak çok iyi timing dedim bu arada. Taric'in stun'ı koymasıyla falan.
My will.
Atlayamadım ya. Tüh. Hadi abi.
After this, all
Tamam. Kaçamazsın ki. Kaçamazsın. Nereye kaçıyorsun? Geldim, dayan. Birazcık geç T P attık ama. What? Ha. Hayırdır lan bebe? Ya adam mı oldun? Pezo seni.
reign forever. Let loose the flame! I am your salvation!
Yeni metam bu item. Ya karşıda çok kalkan varsa alıyorum. Ya mesela bu oyun Yuumi de var.
Kingdom's way.
Yuumi'den başka kimse de yok ama aldım. Niye bilmiyorum. Almama gerek yoktu ama alınca da pek bir şey kaybetmiyorsun. Fed olduğun sürece istediğin item al. Yine tek atıyorsun zaten. Ah, atamadım lan.
Kneel before me or bleed out.
Aynen kardeşim. Aras kargo.
Ah be oğlum ya. Oyunu hızlı bitirmemiz lazım. Benim çişim var. Oynanabilir. Tık. Nerede lan pentam? Gel buraya. Buraya gel. Ver pentayı abine. Birisi penta istiyordu galiba. T R birinciliğinin şerefine. Hadi bakayım. Bu da... Abi. Tüh. Kesemedik herifi ya. Oha. <laughs> Nexus'a kafa atıyor muydu lan alamet? Bunu da öğrenmiş olduk.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.